Şahit olun. Sözlerimi kapatırken hatırlatıyorum ki kendinize acıyın. Bilmeden yaptım, ne bileyim böyle olduğunu demek ne sizi ne de başkasını kurtarmaz. Şurada bakkaldan soğan alırken bakkal soğanın çürüğünü bizim torbaya koyarsa, bakkal efendi o soğan çürük, neden benim torbama koyuyorsun demesini biliyorsun da. Bu bin yıllık şehit diyarını hangi zihniyet idare edecek? Yarın oyumu hangi partiye vermem lazım? Niye bunun sağlamını araştırmıyorsun? Araştırmazsan ne olur? Bu dertlerden kurtulamazsın. Futbol takımı tutarmış gibi parti tutarak kurtulamayız. Sözlerimi kapatırken bak, üç tane değişmez kanun söylüyor. Bunları zihnimize iyi yerleştirelim. Bir, her toplum layık olduğu idareyi bulur. Bu kanun değişmez. İyi idare istiyorsan, iyisi hangisi arayıp bulacaksın. Hak başka, batıl başka. Öbür taraftan bir toplum kendisini ıslah etmedikçe o topluma hidayet ve kurtuluş verilmez. Bunlar değişmez kan. Biz kendimizi ıslah edeceğiz. Futbol takımı tutarmış gibi bu köhnemiş faizci partileri tutmayı bırakacağız. Yoksa bu dertlerden kurtulamayız. Üçüncü bir kanun da şudur. Bir toplumun içinde hakkı tavsiye eden bir zümre olursa Cenab-ı Allah o zümre yüzü su hürmetine bütün topluma rahmet eder, saadet verir, selamet verir. İşte bunun için inanan insanlar gerçekleri kardeşlerine duyuracaklar. Hep beraber hakkı üstün tutmakta toplanacağız, zulme hizmet etmeyeceğiz ve kurtuluşa böylece ereceğiz.